Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararla çocuk hastalıkları birimleri 24 Kasım tarihi itibariyle acil durum hastanesine taşındı. Atılan bu adımla çocuk hastalarla erişkin hastalar birbirinden ayrıldı ve acile gelen trafik kazaları, ağır vakalar, ciddi solunum sıkıntısı olan hastalara müdahale yapılırken çocukların orada olmasının önüne geçildi. Çocuklar artık kendi yaşıtlarıyla sadece çocuk doktorlarının kontrolünde modern, çağdaş bir acil serviste hizmet alabiliyor. BRT mikrofonuna konuşan aileler de çocuk acil servisinin ve çocuk polikliniğinin acil durum hastanesine taşınmasından duyduğu memnuniyeti paylaştı.
Çok güzel burası. Hani hijyeni konusunda, ortam konusunda burası daha iyi. Memnunuz buradan.
Daha iyi oldu. En azından ayrı olduğunda daha güzel oldu. Yani bizim için de daha pratik oldu. Orada en azından daha fazla kişi, hem yetişkinler hem çocuklar aynı anda giriyorduk. Burada daha iyiyiz şimdi şu an.
Daha önceden mesela kalabalık oluyordu ortamları, nefes alamıyordu çocukların sağlık açısından yani ama şu an daha iyi.
Daha rahat oldu, daha güzel oldu, daha imkanlı oldu bizim için.
Şu an geldiğimizden beri bayağı ilgilendiler. Hepsi hemşireler olsun, şeyler olsun. İnşallah hayırlısı olur.